فقالوا أنتم إلا müdafası ve milletimizin güvenliği için haklarınızı helal ediniz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Selamu ala Resulina Muhammedin. Ve
Helal et bize! Şehidin hakkıdır! Helal et bize!
Şehitler, şehidimizin saygıdeğer ailesi. Teşekkür ediyorum.
Ay öyle.
Ayrıca şehidimizi Tufanbeyli'de, lise öğrenimini ise Amasya Taşova'da tamamlamıştır.
Allah yolunda kendi rızk, kendi şehidimiz Alper kardeşimiz o da bundan haberdardır. Allahu Ekber.
Geride say!
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Alper Seven şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Bırak su! Şehit başına! Sağa, sola, ön!